Neden yaptın? Pişman mısın?
Akşam saat dokuz buçuk civarları falan ben taksi durağındaydım bizim. Ee, kendisi telefon etti şahıs bana. Söylediği adrese taksi istedi. Ee, cinayet işlediği yere daha doğrusu taksi istedi. Gittim kendisini aldım. Oradan yüzüncü yıla gideceğimizi söyledi. yüzüncü yıla burada bir adrese geldik. Bir beş dakika kadar falan kapının önünde bekledim. Ee, sonrasında tekrardan araca geldi. Olay yerine tekrardan gitti cinayet işlediği yere. Ee, orada indirdim kendisini. Ee, bir yaklaşık on beş yirmi dakika sonra falan tekrardan aradı beni. Arabaya bindiğinde eski pazara gideceğimizi söyledi. Bir yaklaşık altı yedi kilometre falan kala yolda durmamı istedi benden. Ben de sebebini sordum. Niye burada iniyorsun sen? Ne yapacağım burada diye. Eski pazara gidecektin diye. Ee, üzerinde fazla nakit olmadığını söyledi. Ben de hava soğuk, kış ayındayız diye sonra verirsin diye şey yapmadım. Durmadım orada, eski pazara kadar getirdim kendisini. Eski pazarda da girişte göbekte indirdim kendisini. O sıra ben onu indirdikten bir beş dakika sonra falan Karabük istikametine yola dönmüştüm tekrardan. Emniyetten telefon ettiler bana. Şahısla ilgili bilgi verdiler. Böyle böyle sen mi indirdin diye. Kendisi benim aracımda olduğunu, ben indirdiğimi söyledim. Sonra tekrardan e, polis ekipleriyle irtibata geçtik. E, şahsı takip etmem için benim geri dönmemi söylediler. Uzaktan takip ediver dediler şahsı. Ben tekrardan eski pazara geri döndüm. E, bu sefer emniyetteki arkadaşlarla telefonda sürekli irtibat halinde olduğumuzdan eski pazar emniyetinden arkadaşlar falan geldi, memur arkadaşlar. Onlarla birlikte bir görüşme yaptık. Onlara şahsın yerini gösterdim. Daha sonrasında Karabük ekipleri buradan yola çıkmışlardı zaten. Onlar geldiler. Olayda şeyi yakaladılar şahsı.
E nerede yakaladılar tam olarak?
Mengen yolu üzerinde yakaladılar şahsı. Ben indirdiğim yerden yürü, yürüyerek o Mengen yoluna doğru gidiyormuş. E, Çok sakindi. Hiç yani en ufak bir böyle bir yanlış bir hareketi falan olmamıştı. Ben zaten inerken belinde silahı fark ettim araçtan inerken. Görmüştüm kendisinde silahı da şey yapmamıştım. Tanıdığım için şöyle bir ihtimal vermemiştim. Daha sonradan polis arkadaşlardan öğrendim cinayet olduğunu.